Bu yola çıktım. Yani işiniz zor. Nasıl zor? Ee, soğuk, kışın soğukta, yazın sıcakta tozun toprağın içinde çalışıyorsunuz. Çalışırken de bu işin zahmetleri neler, size zararları neler, hepsini araştırdım. Hepsini e, konuştum. Bazı e, harfiyatçı arkadaşlarımızdan öğrendim. Sizin en büyük probleminiz Uşak'ın parası Uşak'ta kalmaması. Bunu gördüm ben. Nedir? Dışarıdan gelen taşeron firmaların hakkınızın yenmesi. Değil mi arkadaşlar? Yani sizler de bana bu konuda hani ben burada bir konuşma yapıyorum gibi düşünmeyin. Biz bir aile gibi düşünün. Bu oluyor, bu oluyor gibisinden bana da yön verin. Benim gördüğüm en çok sizin zarar gördüğünüz alan dışarıdan yıkımcıların gelip e, adaletsiz bir rekabet olduğunu görüyorum ben. Yani bunu araştırdım. Bu durumda benim sizin için yapabileceğim, yani başkan olduğumda oda için yapabileceğim şey nedir? Oda hiçbir şey yapamaz değil arkadaşlar. Oda e, bu problemlerin hepsine çözüm bulabilir. Nasıl bulabilir? Bizim tüm resmi kurumlarla bağlantılarımız sağlam. Nedir? Belediye e, olsun, e, özel idare olsun, il özel idare olsun, valilik olsun, hepsiyle de bağlarımız kuvvetli. Bunlar için çalışmalarımı inanın daha ben buraya gelmeden belediyeyle ne nasıl konuşurum diye onun bile çalışmasını yaptım. Yani burada başkanlık hani şeyi dinleyip de e, dert dinleyip de geçiştirmek değil. Hak edişi bulmak. Ha, hakkı nedir? Esnafın hakkı nedir? Onu aramak. Ben de bunun için yola çıktım. Sizlerle birlikte çıktım. Sizlerin desteğiyle inşallah e, en iyi şekilde bu görevi üstleneceğime inanıyorum arkadaşlar. Bu e, makamda da iyi sonuçlar alacağımı, bir yerlere geleceğimi ve Uşak halkını gerçekten Uşak'ı kazandıracağımı biliyorum. Zaten çıkma amacım bu. Zaten benim bu yola çıkma amacım bu. Uşak'ta olmayan düzeni oturtmak, sistemi kurmak. Ve bu da zor değil. Benim için kolay. Sizlerin desteğiyle de ben e, bu yola talibim. Oylarınıza talibim. Abla kardeşiz. Burada bir iki tane benden büyük abim var galiba. Ayaklarınıza sağlık abicim bu arada. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Eksikleriniz daha fazla, eksikleriniz neler? Ben bunları sizden hani birebir duymak istiyorum. Nerelerde ben size destek olmalıyım? Nerelerde yardımcı olmalıyım? Bunları bilmek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir